Amerika Birleşik Devletleri'nin nüfus açısından en büyük kenti New York, belediye başkanını seçmek için sandık başına gidiyor. Anketlerde açık ara önde giden Demokrat Parti'nin Müslüman adayı Zohran Mamdani, Trump'ın da radarında sevgili izleyiciler. Mamdani'yi komünist olarak nitelendiren Trump, şehre ulusal muhafız yollayabileceğini ifade etti.
Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük kenti New York'ta tarihi bir belediye başkanlığı seçimi heyecanı yaşanıyor. Kritik yarışın en dikkat çeken ismi 34 yaşındaki Müslüman aday Zohran Mamdani.
So do we admire Mr. Mamdani.
Kamuoyu yoklamalarında ilk sırada yer alan ve seçilmesi halinde eyaletin ilk Müslüman belediye başkanı olacak Mamdani, Filistin'e verdiği destek ve İsrail'in Gazze'deki insan hakları ihlaline yönelik sert eleştirileriyle öne çıkıyor.
Against candidate for New York City mayor.
Seçimlerde ön seçimi birinci sırada tamamlayarak Demokratların adayı olan Mamdani, en çok ikinci oyu alan bağımsız aday eski New York valisi ve Cumhuriyetçi adayla yarışıyor. Hint kökenli Müslüman bir ailede doğan Mamdani'nin adaylığı ülkede tartışma konusu oldu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Mamdani'ye karşı olan isimlerin başında geliyor. Trump, seçimleri kazanması halinde New York'a bütçe vermeyeceğini ve şehre ulusal muhafız askerlerini gönderebileceğini dile getirmişti.
After this rally, as many of us sleep.